Kıymetli hocam, bir diğer soruda değerli izleyicilerimizden şöyle bir soru gelmiş. İftarlarda haremlik ve selamlık olmadan iftar yapılıyor. Bu durumda ne yapmalıyız?
Şimdi ne yapmalıyız? Dinin emrini tutmalıyız. Burada ahkam-ı din kuralları koymuştur. Kur'an-ı Kerim'de efendim Nisa suresi hurrimet. Allah buyuruyor ki sizin mahreminiz. Ebediyen evlenemezsin. Evlenemeyeceğin kişi efendim ümmehatukum annen, benatukum kızın, ehvatukum kız kardeşin, e, ammatukum halanız, halatukum teyzeniz. Ve benatul erkek kardeşinizin kızı ve benatul uhtu kız kardeşinizin kızı. Bunlarla otur, konuş, muhabbet et. Bunlar mahremin oluyor, helalin oluyor. Ebediyen evlenemezsin, mahremin. Kur'an-ı Kerim'de net olarak e, önemli bir şey hatırlattın bana. Kur'an-ı Kerim'de ayrıntılı anlatılan hususlardan birisi mirastır. Mala taalluk eder. Çünkü mal hususunda insanlar münazaya çok düşerler. Efendim bütün miras taksimatını anneye şu düşer, babaya bu düşer, erkeğe erke, kardeşe bu düşer, kız kardeşi yarısı düşer. Tek tek ayrıntılı bir şekilde. Yani orada hiçbir müçtehit ulema bunun fetvası budur dememiştir. Ayeti kerimeler tek tek anlatır. Feraiz dediğimiz miras hukuku. Bir de mahremiyet meselesi. Mahremiyet meselesi. Ayrıntılı Kur'an-ı Kerim bunları hepsini anlatır. Ee, yani burada ar ve namus meselesi. Ya burada bunlar kişi mesela annesi, halası, teyzesi, kız kardeşi, kayınvalidesi, efendim, e, üvey kızı. Bunlar e, üvey annesi, babası evlenmiştir, üvey annesi. Bunlar kişinin aynı sofrada yemek yiyip oturabilecekleri kişidir. Gelini, gelin mesela evlattır. E bir de sütten bağı varsa yedi tane de oradan çıkıyor. Toplam efendim yedi e, nesep dediğimiz, yedi rada dediğimiz süt, dört tane de sıhriyet dediğimiz on sekiz madde çıkar ortaya. Bunlarla otur, konuş, muhabbet et yapabilirsin. Yani saymış olduk aslında. Yani bu az önce bunları sıralamış olduk. Şimdi bunların dışındakiler namahremdir. Yani aynı sofrada, aynı ortamlarda oturulması haram olacaktır. Yani iftar sofrası da olsa fark etmez. Yani haramlılık hiçbir yerde değişmiyor. Haram meselede dikkat etmek lazım. E, bu manada efendim e, e, buna azami dikkat edilmesi gerekecektir. E, basit bir şekilde sofralar ayrı kurulur. Yani beyler bir tarafta, bayanlar bir tarafta sofrayı kurarlar. Efendim iftarlarını açarlar. Allah kabul etsin. Evet.
Allah razı olsun.